Güzellik ya. Gerçek. Onu çekebilir miyim? Tabii ki. Bak bakalım. Ay seni yerim ya. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Mua'nın e, bir Lafe diye bir markayla işbirliği var. E, bu markada şöyle göstereyim. Sıcak çikolata ve lip gloss'u hediye ediyor. Tanıtıma özel. Tesadüf denk geldim. Tam üçte başlıyormuş. Yeniköy kitapçısındaydım. Aşağı bir indim. Dağıtıyorlar. Bu arada ben sıcak çikolata pek sevmem. Ee, ama uzun zaman oldu içmeyeli. Belki değişmiş olabilir zevklerim. Tekrar bir tadına bakmış olacağım. Evet, kim kime yol verecek onu bekliyoruz. Merhaba, ben geçebilir miyim? Geçebilir miyim ben? Yok yok, namaza gidiyorum. Bugün değil. Bugün sevme günü değil. <laughs> Tekrardan selamünaleyküm. Ee, hayatımda herhalde ilk kez filtresiz kameraya karşı konuşuyorum. Bunun en büyük sebebi Nurgül. Çünkü onun vloglarından benim de vlog çekme isteğim arttı. Sağ olsun arkadaşım. Ee, bugün sabah zaten böyle başladım. Ben bir videoyu çekeyim tüm günümü diye. Elhamdülillah çok güzel geçiyor günüm. Tek başımayım. Kendi ülkesinde flanör gibi takılıyorum. <laughs> Ee, karşımda Marmara Denizi, vapur geçiyor. Sonbahar yaprakları, yeşilin alabildiğince çok rengi, cami avlusu, golden köpek en sevdiğim tarz, en sevdiğim cins, <laughs> ee, kediler, kuş sesleri, ikindi okundu, ikindinin havası, sıcak çikolata.
Selamünaleyküm.
Ama günah işte. Ayin yapıyor kadın.